Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi,
Ya sen... Ya siz hayırdır ya? Siz hayırdır oğlum? <laughs> Aha. Çeh'le mi oynasak? Vay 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 vay. Inter Miami formasıyla bir de hem de. Ege Arseven oynamaz bunda şimdi. Der ki ben Messi'ciyim, oynamaz. Ne bu Resul?
İkon.
Çok ikon bir paket açılımı. Aç bakayım.
Sen aç, ben mi açabiliyorum?
Pay- ekran paylaşım atmışsın. Aç direkt.
Sen mi açacaksın abi?
Ben, ben açacağım.
<laughs> Aç bakalım.
Açıyorum. Açtım bismillah.
Vay. Bazı şeyler hiç değişmiyor bu oyunda, inatla yapıyoruz. Peki. Messi. Olmadı. Ah be, çok iyiydi. Bağış gelmiş, hemen bakacağım. Ne attın paşa? Helal be. Vay be, Messi çıkarmış adam. Vallahi helal olsun. Ah be. Ya sen... Ya siz hayırdır ya? Siz hayırdır oğlum? <laughs> Çok iyi. Messi Ronaldo çift forvet otuz bin olduğu için yapamayız onu. Aha, Roberto Carlos var. O diğer...
Oynar bu arada o
Of be.
Oy.
Ah be, çok da iyi gitmiştim ya. Hey, o ne? Lütfen gol atabilir miyiz artık? Şakir mi geldi lan?
Oğlum çok iyi Messi. İyi. Ben merakla bekliyorum. Arda'yı da izleyeceğiz inşallah. Barcelona maçında oynayacak mı sanırım. İzleyemedik bir türlü. Hani böyle şeyde atıyorum G T A'da falan şey yaparsınız. Merdivenden çıkarsınız. Kayarak çıkar ya eski oyunlarda. Onun gibi şu an. Adamları bir hissedelim yahu. Ferdi tekniğiyle fark yaratıyor. Boey fiziğiyle. Futbolda en sevildiğim oyuncu Torreira'dır bu arada. Çünkü çalım attığın zaman kalkar bir daha geçmeye çalışırsın. Geçmek zorunda kalırsın. Futbol oyunlarını bilir. O tarz adamlardan nefret edersin. Torreira onun biraz üst seviye versiyonu işte. Ama Vardy'nin saçları bak. Çok iyi pas. Messi. Ay ne güzel vurdu be. Skorumuzu yazalım. Malaga mı vardı? Of ne biçim vurdu? Normalde gol olmazdı. Bence olabilir. <laughs> iki bin on iki iki bin on üç müydü? Neyse işte o sene Bernabeu'daki maçta abi o penaltıyı vereceksin, adamın ayağına bastı. Var olsaydı penaltıydı o pozisyon. Niye quit attın, kaçırdın golden sonra, üzüldüm şu an. Çok zor maçlar ya. Fenerbahçe elli birdi Chelsea bence. İkinci maç Stamford Bridge'de biraz daha iyi oynasa. Mbappe saniyede yirmi iki euro kazanacaktı benim baktığım hesaplamada. Ay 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 Kante. <laughs> Kante iyi hoş aslında ama bilmiyorum ya. Kamuoyu bir türlü Kante'yi kombin olarak değerlendiremiyor. Aa. Belki onlara da FIFA yirmide çok gol atmıştır gazetecilere. Sevmiyor olabilirler. Bana ne gol atmıştı Kante o sene ya.
Abartmayalım yani. Düşme be. Ah be oğlum. Gol. Messi. Çok iyi pas. Vallahi Cico gibi savundu beni adam. Oh my god. Adam kaleci çekti ya. Geçerim bunu. Bunu geçerim herhalde. Geçerim. Yakalamak üzere beni. Niye öyle oldu? İşte burada kıvraklı çok iş yapıyor ya. Üçlü oynanan geçen sene işte. Geçen sene değil miydi? Geçen sene.
Üçlü geçen seneydi evet.
Hmm. FIFA on yedinin taktiği dört bir iki bir iki vardı. dört iki üç bir vardı. dört bir iki bir iki idi ama genelde metası. Dünya şampiyonu dört bir iki bir iki ile oldu zaten. Şöyle çalımlar atıyoruz ya. Messi. Evet, güzel. Aha. Ortada Messi var. Messi, Messi, Messi. Diziyle vurdu. Bakalım rakibe bağlı. Ne geldi? Pedri. Frankowski.
Kupa falan filan geldi mi acaba?
Hayır. Ya ben aşırtmaları atamıyorum nedense. Onun gibi kurtardı. Oy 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 Kante. Carlos. Soldan bindirmenin kralını yaptı. Pasını verecek. Leo Messi'nin yaptığı şey topu direğe vurdurup gol atmak değil tabii ki. Gol atmak. Evet Messi, evet Messi, evet Messi. Evet Messi.
Faul hocam, evet. Messi ile vuracağım bu sefer. Her şey doksan dokuz maşallah.
Here it is. Messi!
Messi, Messi'nin klasına yakışır bir gol. Her ne kadar gol olduğunu anlayamasak da. Çünkü çok kötü bir replay.